Ben eee, bir şey yaptığımızı ya da yapmadığımıza dair bir şey söylemek yerine hepimizin, eee, başta kendi nefsim olmak üzere yapmamız gerekenin eee, en başından en sonuna kadar bir şeyler olduğunu düşünüyorum. O bir şeylerin ucu çok açık ama bir şeyler yapmak. Eee, sadece eee, olduğumuz yerde durmak eee, ve durarak yaşamak değil, bir şeyler yapmak ya da yapıyor halinde olarak yaşamak gerektiğini düşünüyorum. Bu şu ana kadar bizim yaptığımız tırnak içinde yürümek eylemi de bunlardan biri olabilir. Her ne kadar eee, birçok insanın da yapabileceği ve bizim için de geçerli olan basit bir eylem olsa da, basit bir yapmak eylemi olsa da bir şeydi sadece. Sonuçları, sebepleri, eee, hiçbir şey beni şu an ilgilendirmiyor. Beni ilgilendiren tek şey şu anda hala daha kardeşlerimizin, insanların, çocukların, bebeklerin bir zulüm içerisinde öldürülmeye devam ediyor olması. Ben bununla ilgilenmeye devam edeceğim.